Evet, şu anda çıktık tepeye. Aliş burada, ben burada. Panorama olay. Geç kardeşim oradan git. Ya al şu telefonu ya ben de bir geleyim seninle. Şu kafana çivi batmasın ya, yürü topla yürü yavaş yavaş yürü. Topraktan yürü. Sağda olay kuyu sağda. Burada bir köyde evde. Evet. Heh, git devam et. Ama orada bir çukur var. Gel abi. Gel gel burası ağlar örümcek ağı dolu her yer. Ha burası.
Biz o gün oraya nasıl girdik?
Ben girdim işte o gün.
Nasıl dardı?
Kafam güzeldi girdim ne yapayım anasını.
Ha buraymış. Ben arka taraf.
Heh. Örümcek ağları dolu. Onları bir elimle şöyle bir alayım. Şu, ah örümcek ağlarını. Bizi bir şey ısırmasın da abi. Gel. Gel. Buraya bak.
Al telefonu kendine göster.
Bu ne bu? Burası ne böyle? Arkadaş örümcek ağı her yer. Burası nedir canlar arkadaşlar? Buradan aşağı yol gidiyor arkadaşlar. Buradan aşağı yol gidiyor. Biz de merak ediyoruz burada ne var, ne yok. Hani gördüğünüz gibi bakın şöyle panorama olay. Hani panorama mı diyor? Ne diyor?
Cam acaba.
Ha? Ha, sen bir çek beni.
Aşağıdaki beni duyuyor mu?
Aliş beni çeksene.
Bekle bekle.
Örümcek gözü. Elim üstüme. Ah. Ha. Gene burası de tepe içi. Telefon düşerse nasıl alacağız? Gireceğiz buraya bakalım. Aliş çek beni bakar gel. Ha. Aliş. Aliş telefon alsana. Ses gelmiyor. Dur. Getir buraya.
Ah.
Gelsene buraya oğlum. Niye gelmiyorsun? Sen de gel. Gel burada. Bunlar ne var? Böcek mi ne var? Böcek değil mi? Telefonu düşürme aşağıya sakın. Ne var burada aşağı?
Biz o gün buraya geldiğimizde komple gidelim.
Aliş baksana dümdüz yer lan. Dümdüz yol. Baksana dümdüz yol.
Bu ne oğlum? Her yer
Telefon düşürme. Tamam bir şey olmaz. Adam bir şey olmaz oğlum. Telefon düşürme. Dikkat et. Bir şey olmaz. Aliş baksana. Dümdüz bir yol. Öyle değil mi? Dümdüz. Ne var abi orada ya? Acaba ne var ya? Sence ne var?
Bilmiyorum.
Heh. Girilmeye değer mi? Girer. Çocuk göndermek lazım. Kamerayı göndereyim diye içeri çeksin. Arkadaşlar yemiyor yani. Bir girelim de. Çekmeye bizi çekemezler. Nereye gidiyor bu yol? İçeride ne var amanın burada? Öyle mi? Bak dümdüz lan. Sanki belediye çalışmış. <laughs> Vallahi öyle değil mi?
Şuraya bir çıkar.
Yıllardan öyle değil mi oğlum? Vallahi ben buraya gireceğim ona.
Şuraya bir şey yapsana.
Ben girmeyeceğim de. Ver bakayım.
O çocuk gelmez buraya.
Şu Alican şu anda panoramanın dibinde
Şimdi göster bakayım. Şu
örümcek ağlarını atıyor. Burada bir kola şişesi koymuşlar herhalde, ne bileyim. Yer belleme şey mi gibisinden. Bakın aşağı burada kardeş canlar. Ama burada bir şeyler var. Bence var abi. Korkar mı lan? Telefonumu salayım Aliş. Bağlayalım bir şey. He?
Telefonumu aşağı saldırırım. Telefon flaşını açıp telefonumu salayım, göreyim içeride ne var.
Öyle yap.
Neresi? He?
Öyle yap.
Öyle yapalım değil mi? Telefonu bağlayayım bir şeye. Aşağı salalım. Hani görüntü çevireceğim telefonu. Bizi görür ne var abi, aşağıda ne var?
Şu aşağıya çeksene mi, gözükmüyor mu aşağıdan?
Evet. Panoramada Alican Şeker burada, ben buradayım.
Tamam çek.
Zor bir durumlardayız canlar. Evin içinden tünel kazılmış arkadaşlar. Panorama bir olay diyorsun. Panorama mı artık ben ne anlamıyorum nedir diye. Ama aha gördüğünüz gibi canlar. Ah, ah bacağıma bir şey girdi. Ah. Aliş öyle yapalım he.